Kaydı başlattım. Ne alıyoruz?
Gece gece saat kaç, adam kayıt alıyor.
Pilot pilot.
Diye. Pilot ne lan?
Pilot.
Pilot?
Pilot.
He.
Ben de.
Ben otomatiğe alışkınım da.
Ben silah düşürmece oynayacağım ya. Silah düşerse alırım yani.
Solda biri. Kır duvarı, kır duvarı vuruyor.
Solda.
Heaven var bir tane.
Ama attın.
Kanka bu nasıl kör?
Sağ köşede adam var.
Neredeydi bilmiyorum. Arka yok.
Hmm.
AFK değil değil mi? Değilmiş.
Mitte mitte.
Oğlum bloklamazsanız çok süper.
Belki de olur. <laughs> Aklıma Süper Mario geldi.
Şunu alın midden. Midden pick atacağım.
Gel sana şerif atıyorum. Al. Amali. Neyse boşver.
AMC bana atabileceğim mi o şerifi ya? Şey, ya eyvallah.
Spike alaydınız.
Ana
A bomboş kanka.
Spike
Spike kalmış.
Kanka A bomboş.
bomboş.
Kerem Spike alabilecek misin?
Site bomboş. Spike.
Ben
Adam var, adam var, adam var, adam var geliyor.
Falan Spike şu an patlamış tam.
Adam Şerif'le tam kalkan çekmiş, şaka mı bu?
Ha, side içine dolanmış oğlum.
B midde ya da base'de.
Tam başka seçenek kalmadı.
Kanka şaka mısın?
Seni biraz benzemiyor mu? Ucu filan. Şöylesine kalınca. Ama olmuyor.
Tamam ben mid'e bakıyorum.
Bozuntuya vermeyin. Bu.
Smoke'taymış kanka.
Kanka o dönüş ne? Sana.
<laughs> Nereden kapatılıyor?
Kapatabiliyor mu chat'i? Yayını durduruyorlar fark etmez.
Kerem'i direkt o, Kerem'i sustursun oğlum direkt.
Kapattım chat'i. 120'de ananı da. Geldi.
Ayıcık buldum. Ayıcık.
Ha şurayı flashlayacağım.
Ben niye bastım direkt?
Kanka ulti bitti, ulti bitti alo. Reyna burada dönebiliriz.
Mid 2.
Reyna burada.
Mid 2, mid 2, mid 2.
Ultiyi ara açtı. Ses bile gelmedi.
Ne falan düşürmemiz lazım. Abi Platorlu'yla bu Ion nasıl iyi vermiş lan böyle. Ha kör atarım istiyorsan.
Gireriz buraya bekle. Kanka 3.
Elimdekiye bakın, gaza gelin. Elimdeki görünce gaza gelmelisiniz. Çok iyi oynamalısınız bunu görünce.
Ne o, kutsal su mu?
Kutsal damacana 4.
<laughs>
Kalsın hem. Ha kör attım sola bir piklesin. Kutuya baktınız mı sola?
Ya bu ne kanka?
Nereye bakacağımı şaşırdım ki.
Kanka.
Abi beni daha çok jet vurdu. Reyna'yı çok vurdu.
Kanka beni ikisi de vurdu. Reyna daha sağlam.
Ben hiçbir şey çekeceğim ya. Spike'ı da aldım.
Jet daha sağlam.
Ne yaparsın?
Oğlum Jet'i düşürdüm ben iki kere falan.
Ben oynasam alacağız. Oynayamıyorum. Attı duvarı kes.
Ha bu nasıl kör lan? Ha durun ben pikleyeyim bari pikleyeceksen Şerif. İşte şey bende vandal var ya. Ölürsem alırsın.
Mid'de Jet var.
Kolsuzum an.
Bana.
Bu el bana yazar.
Ha atakta bu arada hızlı girebilecek bir şeyler.
O adamlar iyi oynuyor bir de kanka. En iyi oynayanlar onlar.
Tövbe estağfurullah kendimiz.
Yavaş oyna, yavaş oyna.
Parçalayacağım ya.
Rahat.
Atsam da oğlum adamlar
Ya da ne yap biliyor musun? Smoke'ları bir şuraya bir buraya düş. Şuraya ulti atsam bence hiç beklemezler. Adamlar görürse kırarsın en kötü.
Adamlar zaten backside'e geçiyorum bence. Bence smoke'u biraz daha içine doğru atayım Evan'ın. <laughs> Üstüne atayım diyeceğim de öyle net görünüyor. Düşündüm de. Buz var mı? Tamam bekle.
Hiç abi bırak artık ya.
Ha info almak için atayım mı backside? Amına koyayım.
Dön dön dön.
Tamam bir de dikkat edin.
Bir arkada dursun oğlum, geliyorlar.
Ha kör atacağım gelsin mi?
Kanka biri arkaya.
140 Reyna ya.
Az. B'den ben siz tam giriyorken söyleyin. Ben ulti atayım oğlum.
Bekle pik alıyor, ben pik alayım.
Cross bozarım belki.
Helal.
Ya hadi ya, hadi ya.
Ha, ama karşıdaki entry'ler
O iki kill almasaydın,
Kanka A oyna.
sağlam bu arada. Bir de Beyli bayağı iş yapıyor.
o iki kill almasaydın kazanamazdınız orayı.
A oyna, ben ultiyle bakacağım buradan.
Spike al. Alsana tamam.
Senin sayende kazanıldı o.
O Meren sen lazımsın sayda girerken ya.
Yere Vandal da attım şey.
Ha 3 kişi zor gireriz, düşürmeniz lazım.
Ne oldu? Bir de size saldım ya.
Ya bu ne kanka, bu ne?
Sıçacağım ama Reyna'na.
Hmm.
Hı?
Silah nerede?
Nerede?
Gelecek ki tekrar.
At işte ya kafana. Aynen bak şuradan.
Silah.
Gelecek.
Şuradan. Şunun çaprazından.
Ha.
Hayır şimdi yok. Sonra gelecek.
Ben zaten Q'da patlatacağım.
Elime geliyor. Bak.
Ha hızlı da dönebiliriz ya. Yoksa bunlar girer.
B var mı? Oo.
Helal helal.
Kill salında.
Helal.
Lan nasıl vuramadım?
My bad kanka, ben vuramadım ya.
Tamam iyi.
Ya ben
Dönüyor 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 dönüyor. Yok geliyor geliyor geliyor.
sen bir şey yok.
Dönüyor dönüyor dönüyor. Geliyor geliyor geliyor.
55.
30 vurdum ben.
Nereye gitti? Ha geri.
O ne?
Orada hala.
O ne lan?
Dönüyor kanka
Ay
Aa pardon.
çukur çukur.
kör.
55 yedi.
Base'den dönüyor olabilir. Nice oğlum.
Bu ne lan, bitirdiniz hele.
Bak ondan bazen vuruluyor.
Bu sefer bekleyip yapalım kanka aynı taktiği.
Tamam bu sefer ben daha gelirler.
Bence
Ben ilk defa kelebek alıyorum ya.
Ha Beyli, Beyli şu A'daki delikten
Onda da biraz şeyim.
Tamam da yapma bak.
girebiliyor mu işte?
Bazen o yüzden vuruluyorsun.
Merak.
Yok kimse.
Ah.
Ha A'da.
Yürü lan.
Zıpla.
Hı.
Direkt atıyorum.
At at.
Aa sıkamadım. Hı.
Gel gel gel.
Kanka E, bak E'ye gidip ölüyorum kanka.
Ya o ne?
Oha.
Allah Allah.
Hiçbir şeyimi çekmiyor.
Kanka yok, bu Chamber'ın E'sinde bozukluk var. Oğlum madem öleceğim E'ye niye gidiyorum mesela? Saçmalığa bak. Ben zaten E'yi ölmemek için basıyorum.
Şu arkaya ölmeyeyim de amına.
Orada duvar var.
Yanında olabilir yine de ha.
Ama AMC duvar atarken gördü, kimse yoktu. Smoke düş.
Kolumuz.
Yapacak bir şey yok ama karşıda bomba var.
Kanka save atma para. Eren bekle, flash'ı beklet.
Oğlum adamların tam kalkan olacak Kerem o.
Atıyorum ben.
Atla bir boka yarar mı?
Can düşürürüm.
Düşür de adamların iyi mi iyi bir anda vurmasın.
Beklet flash'ı birkaç saniye. At şimdi.
Oha!
Helal lan.
Belanı çaldım ama.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
O elemanlar ağa gelir şimdi herhalde.
Yani şu bıçakla oynamayı bırak artık.
Hiçbir şeycik yok.
Ekolar şu an.
Ben döndüreceğim.
Hadi döndür.
Tam Eko da değiller bence, çeker bunlar. Özellikle Reyna kesin çeker. Ha burası dolu.
Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et.
Kanka adamlar mide bir kere bile pik atmadı. Bir kere attı. Onda da E'ye gittiğim halde öldüm.
Canım. Aa, sen cam muydun?
Ay ananın var.
Yavaş ol, yavaş ol.
Can.
Ama Veli de en son buradaydı bir yerde.
Umarım save atar kanka.
Helal.
Ya bu el.
Şey, Eren demişim.
Ama şu adam vurduktan sonra
Baran diyeceğim mi kör atayım mı?
Olur kanka ama birkaç saniye bekleyin.
direkt bıçağa geçmeyi bırak.
Bir saat.
Adamın fark etmedi.
Bir saniye, <laughs> bir saniye.
Duydun mu?
Duydum.
Hı.
Abi bekliyorum.
Aa,
Ses alınca at.
B var mı?
Kanka oha o ne lan?
Ümit.
Ha yok ama herhalde burada. Ha.
Spike burada.
Spike evet orada.
Kanka şaka mı bu amın? Bana geldi mi nasıl one tap atıyor?
Abi bu sefer tutmadı.
Ha keşke biraz daha bekleseydim.
Evet ben neyse boşver.
Adamlar eko zaten oğlum.
Dönebilir. Dönmez dönmez. Hayatta dönmez.
Yerlerinde para yok.
Ha biri side'a geçti, side'a geçti.
Geçti sahip.
Eren sen.
Mermi kalmadı.
Ya oğlum ikidir vuramıyorum şu eşeği ya.
Helal Eren. Eren mükemmelsin ama.
Gidiyor gidiyor. Ha ses aldım gitti. Ama geri dönebilir.
Toprak dersin.
Eren B kalsana Eren.
Ha gelin.
Midde midde.
Nice oğlum nice.
Ya
Sık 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 sık. Bir yerlere sık. Altın olsun bir yerler.
şey Vandal bile çekmezler neredeyse büyük ihtimal.
One tap geliyor, one tap.
Kanka burada var.
Geldi one tap, gördüm.
Mid var bir tane.
Kanka bura dolu. Kanka buraya yardıma gelin.
Geliyorum bekle.
Ya oğlum. Helal helal helal. Helal. Kanka side içi 80 vurdum.
Nice.
Bu el benim.
Ne?
Bir de silahsız da yakalanmadı.
Yok ya bakacağım ben sadece.
Ama adamların kafası karıştı.
Ya da pikleyelim amına koyayım.
Sage'in öldüğünü anlamadılar zaten.
Bekle biraz.
Yo anladım da nereden öldüğünü anlamadım.
Hı hı.
Bekle.
Gene mi ağla?
Abi.
Kanka nasıl 146 mid var?
Gene. Gene o.
Oğlum
Atayım mı?
U.
bu çocuk bak yemin ediyorum. Bu çocuk 146 jet.
Kanka OP var değil mi şeyde?
Yok bende vardı, adam one tap attı gene. Jet bir can. Benim body'm nasıl adam öldürmedi?
Eren geçmedi değil mi lan hiç? Geçmedi.
Ama ne yapayım ki site'de
OP'yi alayım mı?
Yo senin yapacağın bir şey yok.
Para var.
Jet can almış bu arada.
tek başıma bırakmışlar beni, gidiyorlar.
Şif şif şif.
Gerçi pikleyeceğim mi?
Kullansın yeter ilk başta.
Yok kanka piklemeyeceğim ya.
3 kill geliyor.
Ölmedi.
Ha. Döndürmesinler de.
Ultin de var.
Sen yakına smoke düş de.
Düşeceğim düşeceğim. Ses alırsam düşeceğim.
Kanka hayatta B gelmezler bir daha.
Allah.
A git.
Abi bir ara stack yapabiliriz gibi. Dayan lan abi. Burada bir operasyon. Adamlar tam giriyorken.
Şu maçı döndürmesinler.
Kanka buradan kör atsana. Buradan kör atsana. Şöyle aşağı doğru biraz şöyle.
Ha.
Öyle şöyle de olur.
Vandal atabilir misin Kerem? Kanka dur eyvallah.
Ha direkt atayım mı?
At at at.
Bomboş amına. Kan geldi be.
Ha midden geldi galiba. Ama.
Kaan bir tur mid bıraktım. Mid mi oynadılar, şaka mı bu?
Nasıl yemedi onu ya?
Ha midde ses vardı bu arada. Bailey buraya bir yere geldi.
Ne hemen dönüyor mu?
Kan %100 B giriyorlar.
Ha gidişe falan dikkat edin bu arada. Bunlar buraya bir yere pusabilir.
Buraya kadar gelmemişlerdir be. O gelmiş. Zaten.
İşte iyi oynaman için ciddiye almak lazım.
Ha piklemeyelim ya. Mid'e dikkat edin. Mid tutmuyoruz.
Önemli olan site'ları tutacak.
Direkt E ile info alıp kaçacağım.
Ama bak yine ölün gitmesin TP'ye ama.
Bura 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 bura.
Hadi. Hızlı mı? Ha, hepsi orada amına. Ha smoke.
Kerem tepeden flash, tepeden flash, tepeden flash.
Ha biri şey yapabilir. Tamam.
Enti.
Biri kalsa mı A'da? Orayı kapatırız.
Flash yemedi kanka, flash yemedi ya.
Benim trap var, trap var benim. Ben mid'e doğru bakacağım.
Kerem smoke tara Eren. Geçti biri. Bir backside mid tarafı. Helal lan. Kuruyor. Kutu arkası, kutu arkası. GG.
Helal lan. Helal lan.